Instagram'da 2,5 milyon izlenen videomun kaymak tarifini sizlerle paylaşıyorum. Sonuca bayılacaksınız. Katkısız en dolgun kaymağı yapacağım bugün sizlere. En önemli püf noktası Jersey ırkı inek sütünü tercih etmemiz. %6'ya varan yağ oranı sayesinde en dolgun, en lezzetli kaymağı elde ediyoruz. Hadi tarife geçelim. 3 litre çiğ sütü tülbent yardımıyla süzüp geniş bir tencereye alıyorum. Tülbentle süzüyorum çünkü içinde bir şey olmadığına emin olmam gerekiyor. Orta ateşte pişirmeye başlıyorum. Havalandıralım ki içindeki sıvı miktarının buharlaşmasına yardımcı olalım. Bu sayede daha katı kaymak ve yoğurt elde edebiliyoruz. Kaynamaya başlayınca da ocak açık şekilde 10 dakika böyle havalandırıp köpürtmeye devam edelim. Sürekli karıştırınca dibi tutmaz. Ocaktan alalım. Tencerenin kapağını kapatmadan açık vaziyette oda sıcaklığına gelene kadar bekletelim. Gördüğünüz gibi şimdiden kaymak tabakası oluşmaya başladı. Isısını kontrol edip tencerenin kapağını kapatmadan buzdolabında 24 saat bekletiyoruz. Sonuç 268 gram kaymağım oldu. Lezzetine doyamayacaksınız. Tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Kalan sütü de mayalayıp yoğurt yapıyorum. Deneyen herkese afiyet olsun. Beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Afiyet şifa olsun.